Neredeyse seksen santim dış ünitenin şu çizgisine bağlı olarak şuradaki çizgi, bu çizgiden karşıya çizgiyle aynı şekilde monte edilmiş. Yani bu çizgiye göre arada seksen santim mi diyeyim, metre, metre mi diyeyim şeklinde bulunuyor. Lan <laughs> ödümü kopardın oğlum. <laughs> Lan ödümü kopardın ya. Lan dur şunu alayım. Ödümü kopardın ya. Drenaj kontrolü. Görüyor musun? Su akıyor. Yani her şey yolunda.